<laughs> Buyurun.
Teşekkür ederim.
Aa, rica ederim. Şey bakın, şey, e, pul biber kırmızısıyla nane yeşili üst üste kullanılırsa görüntüyü bozuyor. Benim size tavsiyem iki rengi birbirine karıştırmamanız. Ayrıca sumak moruyla şöyle bir çerçeve yapmak mümkün. O zaman çok şiirsel bir estetik elde edebilirsiniz. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Rüya bak kim geldi.
Ay. Ah merhaba. Nasılsın?
Pardon, tanıyamadım. Ha, kırmızı noktalı kız değil mi? <laughs>
Cansu espriyi anlayamadım. Yardımcı olur musun lütfen?
Tabii. E, Deniz kızamıkçık olduğumuz günleri hatırlatıyor.
<laughs>
Aa, ben hatırlıyorum. Sözlümde onlarla beraber kızarıkçık olmuştu. Siz de doktordunuz değil mi?
Hayır, stajyerim.
Ha, pardon. Onu yanlış hatırlamışım demek. <laughs>
Otursana. Zeliha yengeye mi uğramıştın?
Evet. Hayır. Eve telefon ettim. Nasıl olduğunuz diye. Zeliha Hanım da dükkanda çalıştığınızı söylemişti. Benim de canım mantı çekmişti. Dedim bir mantı yiyeyim bari. Meğer siz de buradaymışsınız. Bak tesadüfe.
Ya tesadüf işte. <laughs> Asiye ile Berat arkadaşlarımız izinli olunca biz de okula asıp yardıma geldik. Bak senin de mantı isteyeceğin tuttu. <laughs> Kaderde görüşmek de varmış. Rüya Hanım buraya bir mantı lütfen. Otursana beş dakika.
Rüya benden pek hoşlanmıyor.
Estağfurullah. Sadece espri anlayışımız tutmuyor diyelim.
Arkadaş bir kere espri yapsaydı tutup tutmadığını anlardık. Hastanede esprili biri olarak tanınırım.
Hangi koğuşta? Psikiyatri olabilir mi?
Allah'ım, yoksa bu espri miydi?
Şey ben kasayı boş bırakmayayım.
Boş bir günü mantıcıda geçirmek sıkıcı değil mi?
Yo, ben çok eğleniyorum.
Boş zamanları değerlendirmek için tuhaf bir eğlence tarzı.
Sen boş zamanlarında ne yaparsın?
Opera veya konsere giderim. Tiyatro izlerim. Mantıcıda servis yapmayı hiç denemedim. Eğlenceli olabilir belki.
Her boş zamanımızı mantıcıda geçirmiyoruz herhalde. Biz de bir yerlere gidiyoruz herhalde.
Mesela Luna Park'a falan mı? <laughs> Şakaydı. Kızmadın değil mi?
Sen kendini ne sanıyorsun? Biz öğrenciyiz. Senin gibi doktor değiliz.
Stajyer.
Her neyse. Ailemizin gönderdiği parayla okumaya çalışıyoruz. Öyle operalara, konserlere verecek kadar paramız olsaydı giderdik. Yoksa anlamadığımızdan değil, tamam mı?
Bir dakika. Opera veya konser dinlemek sinemaya gitmekten daha pahalı değil. Ayrıca ben de zengin değilim, tamam mı?
Madem o kadar çok konuşuyorsun, davet et de gidelim, tamam mı?
Beni yanlış anladı.
Evet sen de elinden geleni fazlasıyla yaptın.